Adam sinirlendi.
Ne sinirlenmiş herif. Drop'a gidiyor ya.
Dikkat edin de kalsın.
O abla hile. Açtım mı yine?
Açtım her zaman. Öldü mü lan?
Neler var?
Şeyden sıkıyor ha. O taraftan.
Enemies ahead!
O bomboş abi. Dikey vardı ama bunda birisi çaldı.
Ben aldım tabii.
Onlar bot abi, şurada gerçek var.
Enemies ahead!
Haberin olsun. Bir tane de. Yanıyor. Bir siyasi. Yanıyor.
Grafikleri gerçekçiye aldım.
Salak. Aa, burası
Hiç mi bir yerde M dört yok ya?
Bende de Skarel var.
Scarel.
Öyle.
Yeah, Scar L çok güzel. Scar L.
Yeni çıktı.
hoşuma gitti.
Aynen.
Bana birisi sıkıyor ya.
Buradan bile duydum ben.
Havama çarptı biliyor musun?
Aynen.
Hangi şehir o?
Tava sesi bana bile geldi.
<laughs> Orta binada abi.
Oğlum siz neredesiniz?
üç beş.
Scarel.
Karel. Öldüremem ki ben.
Çok hoşuma gitti.
Evet.
Dört kişiler. Hepsi de bana bakıyor.
Dur. Lan hile mi bu? Ne oluyor?
Sarılı benden yedi çok.
Abla ölme vallaha öldürürüz.
Ya hiç ben öyle şeyler yapamam.
Skarel.
M dört mü?
Ay ay öyle yaptım.
Oğlum hile mi bu?
Adam resmen bana odaklanmış ya.
Of. Of çok iyi sıkıyor adam. Efsane oyuncu.
Efsane hile bir oyuncumuz.
Alan gelecek de biz arkalanacağız yine. Yo dört dört tamam.
Enemies ahead!
Ahmet abimiz
Abi birisi soldan açılıyor ya. üç numara görüyor musun adamı?
çok janti bir abimizdi.
Tamam ben kaçtım abi.
Enemies ahead!
Ahmet abimiz çok janti bir abimizdi.
Gördüm ben o adamı. Kaçtı abi.
Enemies ahead!
Gördüm gördüm. Yanıyorum.
Beni ona bayıltın.
Bir gavur uğruna.
Birisi tamam. Tamam.
Enemies ahead!
Anladım abi tamam. Yeter. Biliyoruz.
Allah belanı versin. Sürüne sürüne. Sezar şurada.
Benim var.
Watch out!
Sensin. Hadi abla. Helal
Helal ulan
Ay
lan sana.
sana.
canım çok az kaldı.
Bak helal ulan sana.
Bayıltamadın mı?
üç numara.
Hayır ya kastı son vururken.
Nerede o adam?
Oo.
Bana sıkıyor.
Ortada. Üç numara herhalde oradakini bayılttı diyecektim ki.
Canım.
Bena. Abi bana para ver.
Bana para ver. Bana para ver.
Onlar alan dışı.
Ay ay.
Hı.
Ama nasıl bu beni bayıldı ya?
Ya Arap, Arap yani artık bilmen lazım.
Oo. Adamı sinirlendirme. Açacak hileyi.
Sezar size doğru geliyor lan.
Öyle bir şey yok.
O kaya kısmında birileri daha var.
Suri.
Öndeki bir yerde.
Hı.
Dönüp bakmam Suriye ile.
Allah. Kör oldum ya. Bir insan bir tane bile tutturamaz mı?
Ben oynayamadım ya.
Bak şu evin arkasındalar.
Marked a location.
Çünkü
Pardon işaretleyemedim.
Biliyorum biliyorum onu.
Ha iyi tamam.
iki mikeyim yok biliyor musun? Aşağı atladım.
Bende var ama nasıl gelip alacaksın bilmiyorum.
Abi sen nesin, hile misin?
Abi neylesi ya? Burada biz oyuncuyuz.
Taşa geçti.
Burada üç kişi. Hangi taştık?
Number one. Number one.
Marked a location.
Ay var işaret.
Yedi.
Bunu da ben alayım bari bileş. Bu ne ya?
<laughs> Bizde de iki tane var.
Aman.
Oo çin çin.